Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey dilediğiniz gibi olsun. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Sizlerle görüştüğümde daha iyi oluyorum. Yine güzel bir su falı videosuyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem ile Tarot e, Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Yeni abone olan arkadaşlarım var. E, teşekkür ederim herkese. Eski arkadaşlarım da iyi ki varsınız. Sizlerle olmaktan ben çok mutluyum. İnşallah sizler de mutlu olursunuz. Şöyle kolektif niyet alarak e, dilek yazıyoruz arkadaşlar. Enerjimizi katalım. E, neler var yakın dönemde? Ben bir şeyler böyle duru görümle de hissederek sizlere yormak istiyorum. Aşk yazıyorum arkadaşlar. Para, evlilik, yakın gelecek arkadaşlarım. Buraya yazıyorum. Yakın gelecek. Kolektif adına diyorum. Arkadaşlar yakın gelecek aşk, para, evlilik. E, para dediğimizde iş de bunun içerisine giriyor. Aşk bekar olan arkadaşlarıma, evlilik evli olan arkadaşlarıma ne görünürse bakalım. Şöyle şekerimden de ısırıyorum. Şekerinde aşk olsun arkadaşlar dileğiniz. Ben atacağım şimdi. Şöyle bakalım. Hissiyatım ne gösterecek sizler için? Bu özellikle on gün, on beş gün içerisinde arkadaşlarım. Şöyle kocaman bir üç rakamı gördüm arkadaşlar. Böyle yan yana geldi. iki ve üç gözüküyor. Ee, özellikle iki üç gün içerisinde yaşadığınız bir e, gözyaşı olabilir. Ya da bir planınızın sürekli bozulduğu, ertelenip e, böyle dengeyi kuramadığınız bir şeyler var. Ama üzerinize de çökmüş bir ağırlık gözüküyor arkadaşlar. Yani sanki böyle e, bir görüşmeyi istiyorsunuz ama bu görüşme bir türlü olmuyor. Ya da hani adım atıyorsunuz haber gelmiyor gibi. Biraz kendinizi mutsuz ve yalnız hissettiğiniz konular, e, durumlar yaşanabilir arkadaşlarım. E, ama iki ile üçlü bir tarif var. Ben bunu olumluya da yoracağım arkadaşlarım sizler için. Yaşadığınız bu belirsizlik biraz daha böyle sanki mutluluğa dönüşecek gibi. E, burada birisi gözüküyor arkadaşlar. Sizi düşünen ama iki büklüm olmuş. Boğa burcu olabilir. Böyle oğlak, e, boğa özelliği taşıyan bir kişi var. E, iki büklüm olmuş ama bir ayağının arkasında da sanki böyle bir e, kelepçe gibi görüyorum. Yani dizleri ayaklarının altında çıkmış. Yani sanki böyle gerçek manada olmayabilir arkadaşlar. Böyle ayağının altında bir halka gibi.
Ya bu insan size böyle gelmek istiyor. Adımını atmak istiyor ama böyle arkasındaki bir güç ya da birileri diyebilirim engel olmaya çalışıyor gibi. Yani biraz gözü korkmuş ya da şu anda kendini çok hazır hissetmeyen bir kişi var arkadaşlar. Yani bu insan e, aslında çok da yorgun ve düşünceli gözüküyor size karşı da. Yani bir türlü böyle arada derede kalmış diyebilirim. Seçim yapmak zorunda kalabilir. Belki bir evlilik var. Belki çıkmak istediği bir e, hane olabilir arkadaşlar. Burada düzenini de değiştirecek M ya da N harfi gözüküyor ismin içerisinde. E harfi, S harfi gözüküyor arkadaşlar. Adında ya da e, soyadında var. Böyle ayakta durmaya çalıştığınız e, ve zorlandığınız bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Yani sanki e, yıkılmamaya çalışıyorsunuz ama parasal yönde de böyle bir türlü kendinize gelememişsiniz. Tam böyle toparlandım derken tekrar maddi konularda biraz böyle sarsıntılar var. E, on beş gün içerisinde ben iş durumunuzla ilgili e, ya değişikliğin olacağını ya da parasal yönde biraz daha böyle rahatlamalarınızın olacağını görüyorum. Böyle tırnaklarını açmış e, bir böcek gibi çıkıyor arkadaşlar. Yani sanki e, kısa zaman içerisinde yaşadığınız bir dargınlık olabilir ya da sizin içinizde bir vesvese var. Yani sanki böyle umursanmadığınızı, önemsenmediğinizi düşündüğünüz birisi var. Hatta şöyle baktığım zaman biraz yuvarlak hatları olan bir erkek de var arkadaşlar. Böyle e, biraz toplu gözüküyor. Uzun boylarda çıkmış. Yani bu erkeğin sanki böyle size karşı da e, ya şüpheleri var ya güvensizliği var. Ama sanki böyle bir sözünü ya da verdiği bir e, niyeti sanki size getirecek gibi ya da bir açılma gerçekleşebilir. Yani sorun yaşadığınız ya da belirsiz olduğunuz, böyle çok ağır gittiğiniz bir durumdan sıyrılacaksınız. Kısa zaman içerisinde bir açılma ya da çözümlenme olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir inatçı bir karakterde gözüküyor. Şu anda böyle e, yani sinirli, ani çıkışları olan ya da çok inatçı arkadaşlar. Size böyle kendini açamayan, balık da olabilir, böyle yay burcu, Başak burcu olan birisi var arkadaşlar. Siz bu insanı çok güzel bir şekilde yola getireceksiniz ama yani biraz zorlu bir karakter, inatçı da gözüküyor ama yola getireceğinizi hissedebiliyorum. Yani kendi e, kıvamında böyle istediğiniz kıvamda olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Uzak yoldan birisinin e, sevincini, haberini alacaksınız. Özellikle böyle bu habere de böyle beşli bir vakitte e, rahatlayacağınızı hissediyorum. Kocaman bir baykuş kafası gördüm arkadaşlar. Böyle olumsuzluk, E, ya da sürekli böyle rahatsızlık şikayet ettiğiniz bir durum olabilir. Yani bu iş ortamında ya da e, bulunduğunuz hanede de olabilir. Ama bir e, sanki böyle düşüncelerinizi birisi değiştirecek ya da size çok akıl verecek, yol gösterecek, böyle konumca güçlü birinden destek alacaksınız. Yani biraz korktuğunuzu, e, stres yaptığınızı hissedebiliyorum. Son zamanlarda e, hep e, böyle işe odaklısınız, kariyere odaklısınız, düşünceleriniz hep bu yönde. Hani üstesinden gelebilir miyim dediğiniz bir durumda var arkadaşlar. Ama ekonomik güç anlamında hem de rahatlama e, şeklinde gözüküyor. E, özellikle Z'li, E'li bir harf var. Sanki böyle isminizde varsa arkadaşlar bu konuda adınıza, soyadınıza bakın. E, rahatlama olacak gibi gözüküyor. Önemli bir karar alacaksınız. Böyle bir aşamadasınız. Yani sanki biriyle ya yoluma devam edeceğim ya da bu yoldan döneceğim diyorsunuz arkadaşlar. Yani artık çok yorulduğunuzu da hissedebiliyorum. Böyle kumral bir bayan var. E, kahverengi tonlarda çıkmış saç rengi. Biraz da hatta şöyle balık etli bir yapıda çıkıyor arkadaşlar. E, bu insanın, yani sizseniz ya da düşündüğünüz kişi ise arkadaşlar, bir karar alma aşamasında olduğunu görüyorum. Yani e, sanki son rutuşlarını yapıyor ya da son değerlendirmeleri kafasında mantığıyla e, duygularını biraz geri çekecek ama böyle net bir kararla ilerleyecek gibi gözüküyor. Onun için de çok hayırlı. Alacağı bu karar çok net e, ve hayırlı gözüküyor arkadaşlar. Yalnız ben böyle iki tane çatı görüyorum. Birbirinden böyle ayrılmış. Yani boşanan birinin ya haberidir arkadaşlar ya da böyle bir boşanma aşaması e, düşüncesi varsa biraz çatışmalar var. Hanenin biri çok karanlık görünüyor arkadaşlar. Diğeri daha aydınlık. Yani sanki buradan ayrılmak istiyorsunuz ya da ayrılacak birisi var arkadaşlar. Bu insanın böyle karartısı, evinin kasveti var. Çok ağır da çıkmış. Yani zaten hani şu anda önünü göremeyen ya da hani bu ayrılığın çok hayır getireceği bir durum e, olabilir. Yani iki çatı resmen böyle ayrılmış. Belki de e, ev değişikliği yapmak istiyorsunuz. Şu andaki eviniz çok sıkıntılı. Size hayır getirmiyor, iyi gelmiyor diyebilirim arkadaşlar. Ama birbirine çok yakın. Yani e, bu taşınma, ayrılma ya da e, ev değişikliği diyebilirim. Çok yakın bir tarihte olmak üzere diyebilirim arkadaşlar. Böyle nazar boncuğu da taşıyan üstünüzde çok göz var. Aşırı. Yani bir türlü sanki böyle bir şeyler tam yoluna girecek, düzelecek arkadaşlar. Siz söylüyorsunuz ya bozuluyor ya da kendinize bile nazarınız değiyor diyebilirim. İkizlerseniz, teraziyseniz çok dikkat edin. Nazara çok fazla açıksınız arkadaşlar bu aralar.
Şöyle bakıyorum, biraz daha etrafınızda az insan gözüküyor. Çevrenizi değiştireceksiniz arkadaşlar. Böyle bir uzaklaşma, e, sırtınızı döneceğiniz böyle bir ortam hissedebiliyorum. Yani yeni bir yapılanma söz konusu olacak. İçiniz böyle çok daralıyor bugünlerde. Çok ruhunuz sıkıntılı. Yani bir türlü böyle kimseye güvenemiyorsunuz, açılamıyorsunuz. İçiniz böyle çok aşırı e, sıkıntılı çıkmış arkadaşlar ama böyle iki hafta içerisinde bir yol yapacaksınız. Bu yoldan sonra rahatlayacaksınız. Yolunuzun içinde de S harfi çıkmış arkadaşlar. Apaydınlık ve net bir yola da benziyor. Ben yine sizler için arkadaşlar şöyle İskambil'den de e, kartlarımı seçmek istiyorum. Özellikle şöyle öncelikle para durumuna bir seçelim. İş hayatınıza para durumuna seçiyorum arkadaşlar. Neler bekliyor maddi yönde. E, bunlar emeklerinizle yapacağınız çabalarınızın sonuç vereceği ama şu anda beklemede olduğunuz ya da bek, e, mertebe olarak yüksek bir yerden gelecek bir haberinde aydınlığı olabilir. İlişki aşk konusunda özellikle arkadaşlar, oh fırladı vallahi, aşağıda düştü. Bu da e, biraz sıkıntılı, içinde bulunduğunuz kasvet, şu aralar yani yaşadığınız e, durumun belki çok kötü olduğunu düşünüyorsunuz ya da anlam veremiyorsunuz. Dengenizi bozan e, birileri var arkadaşlar. Böyle çevrenizde kafanızı karıştırabilirler. İlişki konusunda daha çok gözünüzü açın. Ya bir yalan e, olabilir arkadaşlar ya da böyle güveninizin sarsıldığı ya da beklemede kaldığınız bir durumun e, sizi çok fazla strese sokacağı gözüküyor ilişki konusunda. Şöyle bekar olan arkadaşlarıma seçiyorum. Özellikle ya da düşündüğünüz aklınızdaki kişinin düşüncelerini seçelim. Bakın burada bu kişinin yaşadığı e, şu andaki ailesel sıkıntılardır. Ortamının huzursuzluğudur. Ya da bu insana e, bir türlü güven vermiyorsunuz arkadaşlar. Tereddüt kartı çünkü tereddütleri var. Yani sizinle ilgili işin içinden çıkamadığı tereddütler e, ya da yürütmeyle alakalı ilişkiyi yürütebilir miyim, güvenebilir miyim? E, korkuları ve endişeleri söz konusu olacak gibi görünüyor. Ama her şey sizin elinizde. Çok çok olumlu düşünün arkadaşlar. Şöyle atladığım bir şey var mı? Kağıdım biraz yavaş açılıyor. Dileğiniz olacak ama e, biraz düşüncelerinizde netleşin. Kocaman bir H harfi gördüm arkadaşlar. Şu anda bir yüzük ya da ciddiyetle ilgili bir gelişme olabilir. E, bir de arkadaşlar burada ufak bir meblağ da olsa elinize bir paranın geçeceğini e, görebiliyorum. Yakın bir vade içerisinde beklediğiniz ya da istediğiniz bir ve altı var. E, on altısına da bakın arkadaşlar, bir paranın elinize gelme ihtimali çok yüksek. Ya da e, kredidir, ödeme ile ilgili bir şey de olabilir. E, rahatlamalarınız var.
Çok fazla rahatsızlık görmüyorum sağlıkla ilgili. Biraz sinüzit, migren arkadaşlar, böyle e, burun kısmınız, özellikle böyle boğaz kısmınıza çok dikkat edin. Yani hassas olduğunuz bir hafta olarak e, çıkıyor. Geniz akıntısı olabilir, migren ağrısı olabilir. Bunları yaşayabilirsiniz. Hadi inşallah ne diliyorsanız tez vakitte olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım.